Şöyle yapalım hocam. Ee, hemen Türkiye'yi alalım.
Türkiye'ye geçebiliriz.
Ee, ondan sonra da Recep Tayyip Erdoğan'ın haritasını alalım. Bu arada yönetmenim hazırlarken geldi ama e, balıkları atlamışız. Balıklar için Esma.
Ha, balık, özür dilerim balıklardan. Hı. Cumartesi günü güneş doğduktan kırk dakika sonra lütfen yine aynı esmalar.
Hı hı.
Basıt, Fettah, Latif, Selam esmaları çok öne çıkıyor.
Hı hı. Tamam.
İtikaf da önemli onlar için bu arada.
Tamam. Evet, Türkiye. Türkiye'nin şu bölgesi bir yoğunluk görünüyor.
Şimdi e, Türkiye zaten iki bin on iki yılıyla iki bin on beş yılları arasında oldukça zorlu bir dönem atlattı.
Ne bekliyor bizi? Hı hı.
Bu taraf, burada gezi olaylarını filan yaşadı.
Şöyle yapalım, hatta ekranı şöyle daha net görelim diye.
Ee, ve çok ciddi sıkıntıların içerisinden geldi geçti.
Tamam.
Özellikle iki bin on yediden sonra da müttefik olduğunu düşündüğü ülkelerle çok ciddi bir cedelleşmeye ve boşanmaya kadar gitti neredeyse. NATO ile, Avrupa Birliği ile, Amerika ile ciddi cedelleşmeler yaşandı biliyorsunuz. Amerika'nın ülkemiz içerisinde yapmış, yapmaya kalktığı operasyonlar vardı. Papaz olayı bilmem ne şu bu.
Hı hı.
Ama bunların hiçbir tanesini başaramadılar. Çok şükür bu dönemi atlatma durumundayız. Fakat sekizinci evinde hukuksal konular var. Mesela Türkiye'nin önüne bazı hukuksal meseleler gelebilir. Hangi konularda? Özellikle Doğu Akdeniz'le ilgili yaşadığımız polemikler var. Yunanistan'la siyasi anlaşmalar, mesela bu anlaşmaların revizyonu, normalde bu mavi vatan meselesi üzerindeki hukuksal cedelleşmelerinin fazla olabileceğini görmekteyiz.
Siyasi anlaşmalar gibi. Evet. Hı hı.
Nitekim bunun aynen bunun özel durumlarını son zamanlarda beş tane ülkeyle yaşamaktayız.
Sınır, Libya.
Mısır, İsrail, Güney Kıbrıs, aynı zamanda Fransa'yla Libya ve Doğu Akdeniz üzerinde ciddi bir çelişkilerimiz var. Bunların atlatılması adına, Mavi Vatan'ın onaylanması adına önemli bir mücadele bekliyor bizi.
Hı hı.
Bu konuda devletimizin dikkatli olması, hukukçularını iyi kullanması, konuyu çok iyi bilen akıllı avukatları, politikacıları konuşturması veya bu konuyla ilgili diplomatik çabalarını yurt dışı nezdinde arttırması, diplomasi çalışmalarını güçlendirmesi gerekmekte.
İnşallah.
Hı hı. Libya ve Doğu Akdeniz meselesinde özellikle Ege'de de aynı sorunlarımız var. Ege'de de hukuksal mücadelelerimizi dikkatli bir şekilde takip etmeli ve bu konuda yani gerekli anlaşmalar neler yapılması gerekiyorsa bunlar yapılmalı.
Şunu da alalım, ondan sonra Cumhurbaşkanımıza geçelim. Ee, tabii şu süreçte en çok merak edilen ne olacak? Ekonomi ne olacak?
Hı hı.
Ee, salgın sonrası Türkiye'yi bekleyenler neler? Şöyle birkaç cümleyle de onu alalım.
Evet.
Ee, neler bekliyor? İleriye dönük iki bin yirmi üç, iki bin otuz, iki bin kırklar ileriye dönük Türkiye bir süper güç olur olmaz bu konuşuluyor. <clears throat> Ee, kaynaklarımız var. Onlar e, sivil savunma anlamında ciddi yatırımlarımız var.
Evet.
Türkiye'yi ne bekliyor? Birkaç cümleyle alalım.
Şimdi yine yedinci evde Jüpiter'in iki bin yirmi yılındaki geçişi geçmişte yaşadığımız yaralanmaları iyileştirme adına önemli bir fırsat sunuyor Türkiye'ye. Ve oturup anlaşamadığımız konuları müttefiklerle, müttefik gibi görünenlerle veya oturup masada güzel bir diplomasiyle çözebileceğimiz bir zaman dilimindeyiz. Rusya ile Suriye, Libya ve Kırım konularındaki ihtilaflarımız, Amerika ile Kuzey Suriye, işte Kuzey Irak konusundaki ihtilaflarımızın çözümü adına önemli bir avantaj sağlıyor bu. Yine hakeza Doğu Akdeniz'de de bize hasım gibi davranan Mısır veya İsrail veya Güney Rum'la, Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti ile olan ilişkiler veya işte Yunanistan'la sorunların çözümü adına harika bir dönem diyebiliriz iki bin yirmiyi. Böyle çünkü dikkat ederseniz Türkiye her yere maske yolladı, tıbbi cihaz yolladı. Bu Türkiye'nin elini güçlendirdi, imajını güçlendirdi bu dönemde. Dolayısıyla masaya otururken çok daha farklı bir Türkiye olarak oturacak bu sırada.
Peki Covid on dokuz sonrası, ben biraz hızlı hızlı soruyorum çünkü vaktimiz çok az.
Bu Tamam.
Ee, en azından dikkat çekecek önemli yerleri alalım istiyorum.
Şimdi şuna dikkat etmesi gerekiyor devletimizin. Bu Covid, Covid'in ikincisi veya üçüncüsü çıkabilir.
Hazırlıklı olmak lazım.
Buna karşı maske stokları, işte solunum cihazları stokları, aynı zamanda bağışıklık sistemlerini güçlendirici aşıların geliştirilmesi adına devletin tüm imkanlarını kullanması çok çok önemli bu dönemde.
Evet, özellikle şu plazma tedavisi çok başarılı şu anda.
Evet.
Ee, belki yani ciddi bir şey var, çözümde bulunabiliyor. Birçok hastalık, hastalar, vakalar iyileştiler.
Evet. Burada Burada bizim ülkemiz için en önemli kelime disiplin, disiplin, disiplin.
O geliştirilebilir.
Halkımızın da disiplinli olması gerekiyor. Ee, devletimizin de disiplinli çalışmalara devam etmesi gerekiyor.
İnşallah diyelim. Evet, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı alalım. Onunla ilgili bu tabii yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçe göre alındı. Türkiye'nin e, Cumhuriyete geçişi.
Evet, bu yirmi altı Şubat.
Recep Tayyip Erdoğan yirmi altı Şubat bin dokuz yüz kaç?
Şubat bin dokuz yüz elli dört.
elli dört. Tamam. Hocam bu hem sağ hem sol beyin <laughs> kullanılıyor gibi oldu.
Şimdi <laughs> şimdi tepe noktası Akrep'te bulunuyor. Ve e, baktığımızda normalde Tayyip Erdoğan başkan e, balık burcu, duygusal. Zaten o duygusal çıkışlarını filan zaman zaman tüm halkımız e, görüyor. Şiir okuduğu zaman milleti ağlatıyor. <laughs> Şimdi bu yönleri tamamıyla o duygusal tarafları e, balık burcundan kaynaklanıyor. Hı hı. Ama aynı zamanda ekonomiden çok iyi anlıyor. Çünkü Türkiye I M F'ye oraya buraya borçlu bir ülkeydi. Kendi ayakları üzerinde mali bağımsızlığını sağlaması adına, ki ben elli bir yaşındayım. Yani Demiri, Süleyman Demirel'i gördük, Çiller'i gördük. beş Nisan kararlarını, darbeleri gördük.
Şu son dönemde de I M F bir yanaştı birçok ülkeye.
Hı hı.
Türkiye borç almadı I M F'den.
Evet.
O da önemli.
Almamamız aynı zamanda bağımsızlığımız adına önemli. Çünkü bugünlere gelebilmek kolay olmadı.
E tabii.
Çünkü iki bin yılıyla iki bin on yılı arasında Erdoğan hükümeti tavizler vermek zorundaydı. Gücü tamamen eline geçirebilmek için o dönemde. Ama iki bin on yılından itibaren Türkiye Cumhuriyeti tamamen kendi bağımsız politikalarını uygulamanın bedellerini ödettiler. Gezi'de, şurada, burada, her yerde.
Peki şunu sorayım hocam. Hani dediğim gibi zamandan kazanmak anlamıyla hem Türkiye'yi hem de Recep Tayyip Erdoğan'ı birleştirirsek, çünkü insanların beklediği şey şu.
Ama
Ben iş yerimi kapattım ya da işte benim ekonomim kötü, ben işten çıkarıldım, ne olacak? Covid on dokuz işte atıyorum Eylül'de mi biter ya da aşısı gelir mi gelmez mi, bir sene daha mı uzar, ne olacak, benim kredim var, borcum var, bunlar konuşuluyor. İki haritayı birleştirdiğimizde ekonomi yorumu yapabiliyor muyuz?
evet.
Sonrasında da e, beklenenler nedir?
Söyleyeyim.
Astroloji haritası ne diyor Sayın Erdoğan için?
Söyleyeyim hemen. Şimdi e, biliyorsunuz e, Sayın Erdoğan rahatsızdı epey bir zaman. Bu rahatsızlığını Küba'da, Çin'de işte tedaviler görerek daha iyi bir duruma getirdi. E, şimdi Satürn onun da e, yükseleninden e, geçmeye başladı yavaş yavaş. Bu noktada kendi sağlığıyla ilgili çok disiplinli davranmak zorunda. Yani biraz hani devletin işleri elbette önemli ama kendi sağlığına da devamlı dikkat etmesi gerekmekte. Özellikle üç sene sonra iki bin yirmi üç yılı çok kritik bir zaman dilimi onun açısından. Neden? Çünkü iki bin yirmi üç yılı yirmi dört yılında Satürn ikinci evine ve Güneş'in üzerine gelecek. Bu, bu durumda iki bin yirmi üç seçimleri son derece hassas bir seçim dönemi. O yüzden benim kendisine sevenlerine e, tavsiyem onun için e, yani gerçekten o dönemde daha fazla duaya ihtiyacı olacak.
Peki hocam, iki haritayı da aldık ekrana. Tabii bu uzakta, bu yakın şu anda sizi aldığı için.
Evet.
Ee, biraz önceki sorduğum soruyu tekrar edelim.
İkisini beraber.
Ekonomi anlamında Türkiye'yi ne bekliyor? Çünkü insanlar en çok onu merak ediyor.
Şimdi evet, şimdi e, ekonomik anlamda Türkiye'nin hani öldük bittik o şeyleri var bazılarının. on yıldan beri astrotetikçiler var, bazı astrotetikçiler. Devamlı ülkeyi batırmak için ellerinden gelen yorumları yaptılar. Şöyle bittik, böyle bittik, bilmem ne, saçma sapan yorumları yap. Hiçbir astrolojik...
Şey için söylüyorum, hani insanlar da kendi ceplerine ya da bulundukları şu an iş ortamına baktıkları için, işten çıkarılmalar atıyorum yaşadıkları için de bir endişe var.
Hı hı, anladım, anladım. Evet.
E, o yüzden
Ya şimdi endişe insanın doğasında olan bir şey. Ama bir de şu bir gerçek var.
reel var.
Ve bir de şu gerçek var. Bizim başka bir gidecek bir ülkemiz yok. Burası ve burada yaşamak zorundayız. Ve elimizden geldiği kadar kendi ülkemize sahip çıkmak zorundayız. Yani vatandaş olarak söylüyorum bunları. Ee, ve e, Türkiye zor dönemleri e, harita olarak atlattığını düşünebiliriz. Yani ortak, hani müttefik olduğu müttefik olduğu ülkelerle Hani müttefik olduğunu söyleyen ülkelerle, yani artık biraz daha böyle diplomasi dilini kullanarak daha rahat bir döneme geçebiliriz.
Hmm. Yani astroloji e, haritaları
Ama o ülkeler yine düşmanlıklarına devam edecekler.
Evet, devam edecekler.
Lakin biz hazırlıklı olmak zorundayız. Eğer virüs üretilecekse biz kendi virüsümüzü de üretip bir köşeye koymamız lazım.
Virüs niye üretilsin hocam?
Kullanmak için, bakın öyle değil.
Öyle şey olur mu? <laughs> Sen onun e,
Şimdi nükleer silah da, nükleer silah da virüs de kullanmak için üretilmez. Elinizde masaya otururken koz olsun diye kullanırsınız bunları.
olsun hocam, yine kozda olsa e, <laughs> üretilmesin.
Evet.
E, program başında da katılmadığım taraflar vardı.
Şimdi e, şeye gelelim.
Onu başka bir programda konuşuruz.
Önemli değil. Yani aynı fikirde olacak değiliz hepsinde.
Şöyle yapalım. E, vaktimiz az. E, ekleyeceğiniz var mı? Amerika ve Trump'la birleştirerek öyle devam edelim.
Evet, şimdi ben bir daha, bir daha söylemek istiyorum. iki bin yirmi üç dönemi hem Türkiye için hem de Tayyip Erdoğan için çok kritik bir dönem. Çok dikkatli olunması lazım ve disiplinli gitmesi gerekiyor Sayın Erdoğan'ın da. Hem ekonomik olarak hem sağlığı yönünden çok dikkatli bir şekilde diplomasiyi kullanacaktır inşallah ve ülkemiz daha iyi pozisyon.
Tamam.